Köyümüzü bıraktım yoktan bir ay. Aman ormancı canım orman. Köyümüzü bıraktım yoktan bir ay. İki, bir, iki, üç, iki. Elinde bir bağlama, kara gözlü bağlama, alkışlarınızla. Haydi de teyzelerim, korusun olsun. Ablanı enişten olacak. Ben yarimi seviyorum. Ben kızım ölüyorum. Ben yarimi seviyorum. Ben kezbanım ölüyorum. İki, bir, iki, iki, üç, iki, iki. Susadım su isterim, bana nerede gösterin, Kapılardan gelirim, kezbanımı isterim. Haydan da teyzelerim, kurusun olsun. Haberim ben kaçacağım, enişten olacak. Hop ben yarimi seviyorum, hop ben kezbanım ölüyorum. Hop ben yarimi seviyorum, hop ben kezbanım ölüyorum. Rahmetli Özel Gönlü'me de bir selam yollamış olduk. Evet, çocukluğumuzun izleri. Ve çiçek var mı? Şimdi biri geliyor. <laughs> Çok naziksiniz, teşekkürler.
Değerli misafirlerimiz, sevgili Gelibolular, keyifler yerinde mi? Süper. Bizim için de muhteşem geçiyor. Harikulade bir ses, harikulade bir yorum, muhteşem bir orkestra ve 19. Altın Sardalya Kültür ve Sanat Festivalimizin final gecesinde Şevval Sam ve Harikulade Orkestrası sizlere çok güzel bir gece yaşatıyor. Şimdi biz çok kısa bir ara vereceğiz. Çünkü bunun için bir takdimimiz olacak Şevval Hanım'a. Değerli orkestra elemanlarının huzurunda onlara da hitaben Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Özacar Beyefendi'yi davet ediyorum. Kendilerinin küçük bir takdimi ve bir plaketi olacak. Alkışlarımız ile Mustafa Özacar Beyefendi'yi davet edeceğiz. Değerli misafirlerimiz, sevgili konuklarımız, festivalimizin final gecesinde Geçen 4 günde Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından 400'e yakın misafiri konuk ettik. Ve bu esnada yurt dışından gelen misafirlerimiz şehrin dört bir yanında etkinlikler sergilediler. Ve el sanatları ustaları geldi Türkiye'nin dört bir yanından ve bu ustalar unutulmaya yüz tutmuş olan sanatları Gelibolu'da sergilediler. Belediyemiz eski hizmet binasında siz değerli misafirlerimizle bu sergileri gezerek onları aslında onurlandırdınız. Çünkü onlar gerçekten de festival boyunca çok mutluydu. Programımızın başında sizlere belirtmiştik. Festivalimizin görünen bir yüzü var, bir de görünmeyen bir yüzü var. Ve bu görünmeyen yüzlerde olanlardan kısaca size bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu sahnede kurulumunda ses, ışık ve sahnede emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok güçlü bir alkış rica ediyorum. 45 derecede çalıştılar. Sizler Hamzakoy'da denize girerken onlar burada büyük bir emek sarf ettiler. Gelibolu Belediyesi'nin organizasyonunda yüzlerce gönüllü genç arkadaşımız vardı, tercümanımız vardı. Onlar da festival boyunca yurt dışından gelen misafirlerimizi gece gündüz demeden ağırlamaya çalıştılar ellerinden geldiği kadarıyla. Değerli misafirlerimiz, sevgili konuklar, sözü fazla uzatmadan Sayın Belediye Başkanımızı alkışlarınız ile sahneye davet ediyorum.
Sizler adına öncelikle Şevval Hanım'a hoş geldiniz diyorum. Şevval Hanım dedi ki, müzik insanlar için şifadır. Bu akşam onu gördük. Yemyeşil bir doğa, billur gibi bir ses. Hasta kalan var mı? Evet. Demek hepimize bir şifa oldu. Onun için de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sağ olun. Çok teşekkürler. Bu güzel kalabalık sayesinde ve sizlerin sayesinde ben aslında bir çeşit ayna görevi görüyorum. Nasıl bir enerji gelirse aslında o yansıyor. O kadar güzel bir akşam, o kadar güzel insanlar var ki eğer bir güzellik varsa bu onlardan yansıyan güzelliktir. Esas ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnsanın yüzü içinin güzelliğidir derler, değil mi? Evet. Şevval Hanım'ın içinin güzelliği yüzüne yansımış, o da bize yansımış.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bizleri bu gece gerçekten onurlandırdılar. 6 günün sonunda Onların sayesinde gerçekten toplumsal bir terapiye tutulduk. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz ve gerçekten çok müthiş bir final oldu. Bizler sanıyorum daha bırakmayacaklar. Bütün bunlardan dolayı, tümünden dolayı Şevval Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu arada saz ekibi arkadaşlarımızı da unutmuyoruz. Saz ekibinin ellerine, Şevval Hanım'ın ağzına ve yüreğine sağlık diyorum. Ve bu gecenin anısına Gelibolu'yu unutmamaları dileğiyle, belki ayağı sürçmüştür. Buradan da kolay ayrılamaz. Bu gecenin anısına plaketimizi takdim ediyoruz.
Bizler de bir kez daha teşekkür ediyoruz Gelibolu halkı ve değerli misafirlerimiz adına Şevval Sam ve ekibine bu geceyi onurlandırdıkları için.
Diyor ki benim sayemde herkese dağıttınız, beni öksüz kodunuz diyor. Biz bizlere katkı sağlayan kimseyi unutmadık, unutmayız. Gelibolu'ların tıynetinde o yoktur. Kim ki Gelibolu'ya en ufak bir katkı sağlar, bizler de yaşadığımız süreç içerisinde onu unutmayız. Bu bir haftalık süreç içerisinde Cenk'i de unutmadık tabii. Bir katkıda, bir plakette ona.
Ben de çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza ve bütün Gelibolu Belediyesi personeline ama en önemlisi Gelibolu halkına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sözümüzü burada kesiyoruz. Artık kaldığımız yerden festivalimizin en keyifli anına devam ediyoruz. Alkışlarınızla Şevval Sam.
Ben kendimi çok şanslı hissediyorum gerçekten. Güzel insanlarla karşılaşmak, hep öyle deriz ya, Allah güzel insanlarla karşılaştırsın. Memleketimi çok seviyorum ve her köşesine işim dolayısıyla gidip sizin gibi güzel insanlarla karşılaşma fırsatı buluyorum. Bu topraklar dünyanın en kıymetli toprakları. Her ne kadar pek de kıymetini bilemesek de bugün 17 Ağustos. Önce bundan 15 yıl önceki o hazin hadiseyi anarak Kaybedenlere, hayatını kaybedenlere rahmet dileyelim tekrar. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı ve sabır dileyelim. 17 Ağustos'u unutmadık. Bu bölge bir deprem bölgesi. O yüzden binalar konusunda, kanallar konusunda, <laughs> hani olursa filan diye öyle büyük kanallar ve tabiat konusunda biraz daha sizi duyarlılığa davet ediyorum. Çünkü tabiat bizden çok daha güçlü. Biz geçiciyiz, o kalıcı. Ona verdiğimiz her zararın acısını bizden çıkaracak kadar da güçlü. O yüzden